Bu kime yaradı sorusunun cevabı olsa gerek. Bunun için dedektifliğe ihtiyaç yok. Hatta derin analizlere de ihtiyaç yok. Çünkü anladığım kadarıyla hükümet bunu PYD ve onun silahlı kolu olan YPG üstüne yıkmak. Böylece Avrupa Birliği ile Rusya ile ve Amerika ile arasındaki itiş kakış düzeyine varmış olan terörist örgüt müdür değil midir? E, konusunda altın tepside kendisine sunulmuş bir fırsat elde etti ve bugün e, Tayyip Erdoğan'ın da Başbakan'ın da konuşmaları bu altın tepside sunulan fırsatı iyi değerlendirmeye kararlı olduklarını gösteriyor. E, gerçekten de şimdi Obama yönetimi de Avrupa Birliği de e, hatta Rusya'da e, kolay kolay olabilir. Siz öyle düşünebilirsiniz. Görüş ayrılığı var aramızda. Biz PYD'yi ve YPG'yi bir terör örgütü olarak kabul etmiyoruz. Tam tersine eşitle savaşacak bir kara güç, karada bir güç olarak görüyoruz. Sözünü biraz daha yutkunarak söylemek zorunda kalacaklar. benim kişisel kanım da şu. Tekrar söyleyeyim. Bu tür ister istemez silahlı kolu da olan siyasal hareketlerde e, bu tür eylemlere tanık olduk daha önce olabilir yani olmaz demek manasız bir iyimserlik gözünü kapatmak anlamına gelir. Ancak şunu da söylemek istiyorum, PYD'nin bu iş bunu yapması için çılgın olması lazım çünkü bu demin sözüne ettiğim tartışmalar sırasında PYD bence uluslararası da kendisine pozitif bir zemin yaratmıştı. Rusya'da, e, Amerika'da, Avrupa Birliği'de onu işit belasını defedecek temel güçlerden biri olarak tanımladılar ve bunda ısrar ettiler. Hatta Türkiye'yi gücendirmek pahasına da AKP yönetimini gücendirmek pahasına e, böylesine bir pozisyon elde etmiş. Deyim uygunsa Amerika dirsek çevirirse Rusya'ya yanaşabilecek, Rusya dirsek çevirirse Amerika'ya yanaşabilecek geniş bir manevra, politik manevra alanı bulmuş bir PYD'nin gerçekten çılgın olması, kendi bacağına mermi sıkması gibi Hı. görüyorum.